Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, sütleğen bitkisi oldukça yakışıklı, güzel bir bitki. Lakin zehirli bir bitki. Pek çok kişi bu konuda sorular soruyor. Sütleğen zehirlidir arkadaşlar. Dahili kullanılmaz. Harici olarak kullanılır. Nasıl kullanılır? Bunun öz suyu zehirlidir. Bakın. Sütleğen denmesinin nedeni müthiş süt çıkarıyor ama değil mi? Şöyle şuraya da koyalım. Oldukça akışkan bir sütü var. Bu süt sil ve mantar tedavisinde haricen kullanılıyor. Lakin hassas cildi olanlar, alerjen olanlar sakın kullanmasın. Ya da önce çok az bir denesin, cildinin bir yerine çok hafif bir sürsün. Kızarıklık veya tepki yapacak mı? Ona göre ekstra fazla sakın sürmeyin. Dediğim gibi müthiş bir sütü var. Bakın. Sütleğen bu. Dahili kullanmaya kalkanlar da var. Asla tüketmeyin, asla kullanmayın. İnternette araştırdığınız zaman pek çok yerde şifalı ot filan yazar. Şifalı ot değildir. Şifalı da olsa bunu ancak uzman eczacılar, uzman hekimler nezaretinde kullanabilirsiniz. Kendi başınıza kullanmaya kalkmayın. Toksiktir. Başka bir türde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.